Ama güzel açıkladık zannediyorum. Kökü bir işaret zamiri olan küçücük, zayıf, güçsüz anlamlarında kullanılan bir söz. Daha çok küçücük anlamında tek kelime.
Tek kelime mi?
Kökü de bir işaret zamiri. Küçücük gibi bir işaret zamiri değil ama mini.
Minnacık. Değil. İşi
İşaret zamiri.
O. Ufacık. Yo.
Olmadı.
İşaret.
Başka bir işaret zamiri seçin.
Şura, şura, bura.
Seni var ya sevmiyorum. Küçücük bile sevmiyorum.
Zerrecik değil.
İşaret zamiri.
Zamiri.
İşaret zamirini unutuyorsunuz.
Bir harf alayım.
Buyurun. Hah! U'su geldi zamirin.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Ufacık değil. Şu,
Şu ya da
bu, bu,
ya çocukla nedir?
buncacık. Buncacık. Buncacık.
Buncacık çocukla uğraşılır mı der gibi.
Buncacık. Zormuş.
Zordu. Dediğim gibi kafa karıştırabilecek nitelikteydi.
Evet. Evet.
Yoksa zor bir kelime değil. Bu mesela daha net. O yüzden 800 puan verir belki. Biyolojide bir hücrenin merkezini oluşturan cisimcik.
Çekirdek.
Nedir efendim?
Çekirdek.
Çekirdektir efendim. 5800 yaparsınız böylelikle kasayı. Topu topu iki tanecik harf aldınız zaten 9600 puana koşuyorsunuz. Bakmayın benim öyle sağdan soldan yorumlar yapmama. Hiçbir yoruma ihtiyacınız yok maşallah. Son 4 soru.
Teşekkürler.
1 dakika 35 saniye. Bildiğiniz gibi devam edin Yakup Bey. Her şey yolunda. Bir şeyi yapmayı veya elde etmeyi çok istemek anlamında bir deyim.
Arzulamak.
Dikkat! İki kelimeden oluşuyor bu deyim. Aceleye mahal yok Yakup Beyciğim.
Arzu etmek.
Aynı zamanda bu kelime bir şeye zarar gelecek diye çok korkmak anlamında da kullanılır.
Sakınmak. Sakınmak. Arzulamak.
Yeni aldı ya arabayı, bir şey olacak diye
İmtina değil. Harf alayım.
ver de bir kullanalım dedik, vermedi. Bir şey olacak diye çok korkuyor.
Bir harf daha alayım.
Açıkça söyleyeyim, sözlükteki şu tanımlamadan daha çok kullanılır benim söylediğim.
Yetmek. Bir şeyi yapmayı ve elde etmeyi çok istemek.
Ya da başına bir şey gelecek diye çok korkmak.
Gelecek diye çok sakınmak diyeceğim değil. Bir harf daha alayım.
Aldık bir harf. İki kelime olduğunu unutmayın ne olur.
İçi gitmek.
İçi gitmek. 600 puan değerinde. Biraz uğraştırdı ama 9000'in peşindeyiz hala.
Evet.
Kopmadık efendim o mücadeleden. Hadi bakalım. Bu soru kolay. Kim anlamında soru kalıbında bir söz dizisi. İki kelime elbette ki.
Hangisi? Kim?
İki kelime olsun. İlki geldi.
Hangi kişi?
Durdurduk mu?
Hangi kişi?
Durdurduk. 900 puan.
10 harflidir, tek kelimedir. Sondan bir önceki sorudur. Buyurun. Bir sözü, düşünceyi veya konuşmayı idrak ettiği halde kavrayamamış gibi davranma.
Anlamazlıktan gelmek gibi.
Tek kelime yeter.
Anlamazlık.
İşte o kadar. Bundan hiç korkmuyorum. Bence netice belli oldu efendim. Bir saniyede basarsınız, 2 saniyede basarsınız onu bilemem ama 9300'de bitirdiniz gibi geliyor bana.
Buyurun.
Görelim. Sevilecek bir iş, sevinilecek bir iş ve olayın olduğunu birine haber vermek.
Müjdelemek.
Nedir efendim?
Müjdelemek.
Müjdelemektir efendim. 1000 puan kazandırır. 9300 yapar kasayı. Üzerine de 12 saniye arttırırsınız.
Evet.
Hanımefendiler niye acaba böyle ellerinin ucuyla ucuyla alkışlıyorlar sizi?
Bilemedim. <laughs> Göremedim.
Kıskandılar mı dersiniz? Bir kuvvetli alkış isteyelim mi kendilerinden?
Teşekkür ederim.